Merhaba çocuklar. Matematik dersimize hoş geldiniz. Dersimizin konusu çıkarma işlemi. Hazırsanız haydi başlayalım. Öncelikle bir önceki dersteki konumuzu hatırlayalım. Çıkanı buluyorduk çocuklar, hatırladınız mı? Çıkanı bulma. Haydi bakalım. sekizden hangi sayıyı çıkartırsam altı kalır? Bakın burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane nar var. Kaç tane çıkarırsak geriye altı tane kalır? Buluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı taneyi sayıyorduk. Gerisini çıkarıyorduk. Kaç tane çıkardık? bir, iki. Demek ki sekizden iki çıkarırsak altı kalır. Devam edelim. Sırada havuçlarımız var. Burada toplam yedi tane havuç var. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi havuçtan kaç tanesini çıkarırsak dört tane kalır? Hemen dört tanesini ayırıyorduk. bir, iki, üç, dört. Ve geriye kalanları çıkarıyorduk. Geriye kalan bir, iki, üç. bir, iki, üç. O zaman yediden üç çıkarırsak dört kalır diyoruz. Devam edelim. Bugünkü dersimizde ise eksileni bulacağız. Haydi bakalım. Çocuklar, burada bir çıkarma işlemi var. dokuz sayısından sekiz eksiltirsek geriye bir kalır. Peki bu durumda hangi sayıdan eksiltiyoruz? Söyleyin bakalım. Evet, dokuz. dokuzdan çıkarıyoruz değil mi? O zaman biz dokuza eksilen diyoruz. Yani ilk baştaki terime eksilen diyoruz. Devam edelim. Şimdi karşımızdaki çıkarma işlemine bakalım. Hangi sayıdan üç tane çıkarırsam geriye altı tane kalır? Bunu bulmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle bu çıkarma işlemini yaptık. Kaç tane kaldı çocuklar geriye? Sonucu ne bulduk? altı. Demek ki bizim sonuçta altı tane, örnek veriyorum, yıldızımız var. Çizelim bakalım altı tane yıldız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bizim geriye altı yıldızımız kaldı. Peki biz bu sayıdan kaç tane çıkardık da geriye altı tane kaldı? Söyleyin bakalım. Kaç tane çıkardık?
Evet, üç. O zaman bu çıkardıklarımızı da ekleyelim. Haydi. bir, iki, üç. Bizim bir sayımız vardı. Biz bu sayıdan üç tane çıkardık. Geriye altı tane kaldı. Peki bizim bu sayımız kaçtır çocuklar? Nasıl bulacağız? Kalanlarla çıkardıklarımızı toplarsak sayıya ulaşabiliriz değil mi? Haydi bakalım sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın demek ki sayımız kaçmış çocuklar? dokuz. dokuzdan üç tane çıkarırsam geriye altı tane kaldığını bulmuş olduk. Demek ki en baştaki sayımızı bulabilmek için, yani eksileni bulabilmek için çıkanla sonucumuzu ne yapıyoruz? Topluyoruz. Bakın bunu bulmuş olduk. Devam edelim. Şimdi ise hangi sayıdan iki çıkarırsak dört kalır? Bunu bulmaya çalışacağız. Ne yapıyorduk? Kalanlarla başlıyorduk işe. Söyleyin bakalım bizim, örnek veriyorum, kaç tane kalbimiz kalmış elimizde? dört. O zaman dört tane kalp çizelim. Haydi. bir, iki, üç, dört. Hangi sayıdan iki tane çıkarırsak geriye dört kalır? Kaç tane çıkardık çocuklar? iki. O zaman çıkardığımız iki kalbi de yapalım, çizelim buraya. bir, iki. Bizim bir sayımız vardı. iki tanesini çıkardık ve geriye dört tane kaldı. O zaman bu sayı kaçtır çocuklar? Hemen sayarak bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Biz altı sayısından iki çıkarırsak geriye dört kalır. Bakın yine çıkardıklarımız ile sonunda elimizde kalanları toplarsak sayımıza ulaşabiliriz. Anladık mı çocuklar? Eksileni bulabilmek için çıkardıklarımızla kalanları topluyoruz. Haydi devam edelim örnek çözmeye. Şimdi karşımızda ağaçlarımız var. Bakalım. Öncelikle ağaçlarımızı sayalım. bir, iki, üç. üç tane ağaç çıkarıyoruz. Bir kısım ağacımız varmış. üç tanesini çıkarmışız ve geriye bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ağacımız kalmış. O zaman bunu işleme dökelim. Hangi sayıdan üç tane çıkarırsak geriye altı tane kalır. Ne yapıyorduk çocuklar? Burada çıkan ile elimizde kalanları topluyorduk değil mi?
O zaman haydi bu ikisini toplayalım ve eksileni bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Kaçmış çocuklar? Evet, dokuz. dokuzdan üç tane çıkarırsak geriye altı tane kalır. Aferin size. Devam edelim. Şimdi karşımızda limonlarımız var. Haydi birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bir kısım limonumuz varmış. beş tanesini çıkarmışız. Geriye bir, iki, üç, dört, beş. Geriye beş tane limon kalmış. Hangi sayıdan beş çıkarırsak geriye beş kalır diyoruz o zaman. Hemen bulalım. Oradaki eksileni bulabilmek için bu ikisini topluyorduk. Hemen toplayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Cevabımızı on olarak bulduk. on sayısından beş çıkarırsak geriye beş kalır. Aferin size. Şimdi ise karşımızda davullar var. Haydi bakalım sayalım kaç tane davul var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Toplamda kaç tane davulumuz varmış? yedi. yedi davuldan üç tane çıkarırsak kaç kalır acaba? Çıkaralım üç tanesini. bir, iki, üç. yediden üç çıkardık. Geriye kaç tane kaldı çocuklar? Sayalım. bir, iki, üç, dört. Geriye dört tane davul kaldı. yedi davuldan üç tanesini çıkarırsak geriye dört kalır. Bakın yedi davuldan üç tanesini eksilttik. Anlaştık mı? Devam edelim. Sırada ise karşımızda yıldızlar var. Haydi hep birlikte kaç tane olduğunu sayalım. Hazır mıyız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Toplamda dokuz tane yıldızımız var. Peki bu dokuz yıldızdan bir tane eksiltirsek, çıkarırsak geriye kaç tane kalır çocuklar? Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Geriye sekiz tane yıldız kalır. dokuz sayısından bir çıkarırsak sekiz kalır. Aferin çocuklar.
Dersimiz bitmiştir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.